Ha bu arada da Masuaku'nun ortasında neden iptal oldu? Bana anlatın, ben görmedim topun çizgiden çıktığını. Hiçbir şey göstermediniz. Yıl 2023, Elon Musk 50 tane drone'u aynı anda yolluyor uzaya. Biz de halen top çizgiyi geçti mi geçmedi mi, gol mü değil mi halen o teknoloji yok. Süper Lig değerini arttıracağız. Nasıl arttıracağız? Ben tatmin olmadım. Bu pozisyondan tatmin olan varsa bana söylesin. Sen gördün mü net bir şekilde çıktığını?
Hayır.
Ben görmedim.
Zaten bu kamera açılarıyla görme ihtimalimiz yok.
Ben şahsen görmedim. Düşün yani 2023 yılındayız. Oturuyoruz, oturduğumuz yerden böyle yıldızları görüyoruz. Dronları yolluyor Elon Baba, Musk. Biz daha top çıktı mı çıkmadı mı onun farkında değiliz ya. Sevgili Nebil, Süper Lig marka değeri nasıl artacak? Abi çok enteresan ya. Muhteşemsiniz ya.